Değerli Isubü TV izleyicileri, yeni bir programla sizlerleyiz. Ben Radyo Televizyon Bölümü öğrencisi Asude Erden. Bugünkü konuğumuz Büyükkutlu Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Yiğit. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş buldum. Tabii. Ben Mehmet Yiğit, dediğiniz gibi doktor öğretim üyesiyim. İzmirliyim, Foçalıyım. 1983 yılında orada doğdum. Lisans eğitimim için Isparta'ya gelmiştim ilk olarak. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde İktisat bölümünü bitirdim. Sonrasında yine aynı üniversite Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünü bitirdim. Son olarak yine aynı üniversitede doktora derecemi de İktisat Anabilim Dalı'ndan aldım. Şubat 2019 itibariyle de Büyükkutlu Uygulama Bilimler Fakültesi'nde Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünde öğretim üyesi olarak akademik hayatıma devam ediyorum.
Bize bölümünüzden bahseder misiniz?
Tabii ki edeyim. Şimdi bölümümüzün ismi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik. İsminde de saklandığı üzere iki temel ayağı var. Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik kısmı olarak iki temel ayağı var. Daha çok dış ticaret alanına hitap etmekle birlikte bölümümüz öğrencilerimize işletmeciliğin de temel gereksinimlerini sağlıyor. Nihayetinde çünkü dış ticaret dediğimiz şey firmalar üzerinden gerçekleşen bir eylem. Üreten firmalar aynı zamanda dış ticaret yapıyorlar. Bazısı doğrudan yapıyor, bazısı kısmen yapıyor, bazısı üretmeden yapıyor. Ama en nihayetinde dış ticaretle iştigal ediyorlar firmalarımızın bir kısmı. Nitekim hatta şöyle de söyleyebilirim. Ülkede şu an itibariyle yanlış hatırlamıyorsam son rakam 1 milyon 900 küsur bin, 2 milyona yakın firma var. Bunların bir kısmı dış ticaretle iştigal ediyor. Dediğim gibi dolayısıyla bizim bölümümüzde uluslararası ticaret kısmı dış ticarete hitap ederken işletmecilik kısmı da işletmelerin temel fonksiyonlarına üretim, pazarlama, muhasebe, finans, halkla ilişkiler, insan kaynakları gibi temel işletmecilik faaliyetlerine odaklanıyor. Dolayısıyla bu iki alanda eğitim veren, buraya spesifik olarak bu iki alanda donanım kazandırmaya çalışan bir bölümümüz.
Peki bu bölümde öğrencilere sunduğunuz dil imkanları nelerdir?
Bölümümüzde Şöyle söyleyeyim, bizim müfredatımızda 8 dönem boyunca yabancı dil eğitimi var. Şimdi dış ticaretin olmazsa olmazı yabancı dil. Haliyle yani doğası gereği ülkeniz dışındaki ülkelerle işbirliği içindesiniz. Ve bu süreçlerin yönetilmesi de kolay işler değil. En başından bir ürünü pazarlamaktan başlayıp ürünü karşı ülkeye sağ salim diyeyim ulaştırmaya kadar giden çok detaylı ve prosedürü çok fazla bir süreç var. Dolayısıyla burada yabancı dil olmazsa olmaz zaten. Dolayısıyla biz müfredatımıza 8 dönem boyunca yabancı dil eğitimini koymuş durumdayız. Birinci sınıfta normal bir YÖK dersleri kapsamında yabancı dil dersleriyle başlıyor. Sonrasında mesleki yabancı dil olarak devam ediyor. Üçüncü sınıfta mesleki konuşma ve yazma dersleri olarak devam ediyor. Son sınıfta da mesleki seminer, yabancı dile seminer ismiyle 8 dönem boyunca bir yabancı dil eğitimimiz mevcut. Onun haricinde biz okulumuzda o konuda yetkin hocalarımızla zaman zaman da konuşma saatleri veya konuşma kulüpleri düzenliyoruz. Düzenlemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince, talepte olduğu sürece. Dolayısıyla öğrencilerimiz ders ortamı en nihayetinde kalabalık bir ortam olabiliyor. Ama onun haricinde öğrencilerimiz daha seyrek ortamlarda hocalarıyla konuşma becerilerini, dinleme becerilerini geliştirmek için de fırsatlar bulabiliyorlar. Şu an itibariyle sağladığımız, yabancı dil konusunda sağlayabildiğimiz imkanlarımız bunlar. Ha bir şey de belirtmek istiyorum tabii, şu anda biz yeni sayılacak bir bölümümüz. Henüz 2 yıllık bir bölümümüz, 3. sınıflarımız şu an eğitim alıyorlar. Dolayısıyla henüz 2-2,5 yıllık bir bölüm olarak yabancı dille ilgili şu an sunabildiğimiz imkanlar bunlar diyebilirim.
Anladım. Peki bu bölüm için yüksek lisans yapan öğrencilerimiz var mı? 2 yıllık veya 4 yıllık öğrencilerimiz.
Şu an biz tabii fakültedeyiz, 4 yıllık eğitim veriyoruz. Bizim bölümümüzde, ana bilim dalımızda lisansüstü eğitimimiz de var. Yani yüksek lisans eğitimimiz şu an itibariyle var. Şu an itibariyle 20 küsur öğrencimiz yüksek lisans eğitimi alıyorlar. Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik alanında farklı farklı konular çalışıyorlar. Hatta onlar da yeni. Bölüm olarak 2,5 yıllığız. Yüksek lisansımız başlayalı 1 yıl oldu. Şu an öğrencilerimiz ikinci ders dönemlerini tamamlıyorlar. Tamamlamak üzereler ya da dönemin ortasındalar. Dolayısıyla onlar da henüz akademik anlamda tezlerine yönelmiş değiller ama yüksek lisans eğitimlerine başladılar. Değişik alanlarda bir kısmı ihracat, ithalat ağırlıklı olmak üzere dış ticaret alanında çalışıyor. Bir kısmı uluslararası ticaret ve işletmecilik dediğimiz gibi diğer ayağı var işletmecilik. İşletmecilik alanında, uluslararası işletmecilik kapsamında bazı konular çalışıyorlar. Dolayısıyla evet, yüksek lisans imkanımız da şu an var, mevcut. Öğrencilerim, tabii bizim öğrencilerimiz henüz orada değiller, 3. sınıftalar. Henüz mezun olamadıkları için orada yüksek lisans eğitimine başlayamadılar ama başka üniversitelerden başka mezunlar şu an bizim ana bilim dalımızda yüksek lisans eğitimi alıyorlar.
Bu bölüm için büyük bir sermaye gerekiyor mu?
Şimdi bölümü okumak için değil ama bölümden sonra yapılabilecek işlerle ilgili sermaye gerektiren işler var, gerektirmeyen işler var. Şimdi mezunlarımız tabii bizim dediğim gibi dış ticaret ve işletmecilik temelli ama dış ticaret bir adım önde olması gerekiyor bizim mezunlarımızda. Şimdi dış ticaret alanına baktığımız zaman pek çok iş alanı var. Sermaye gerektiren, gerektirmeyenler de var. Ama şöyle bir bahsedeyim önce. Kamu alanı, özel sektör, tabii en genel tasnif bu. Her iki alanda da iş imkanı var. Fakat bizde ön plana çıkan özel sektör. Kamu sektörüne daha çok gümrük memurluklarında iş bulma olanakları var. Biraz kısıtlı kamu alanı ama özel sektöre çok daha geniş bir alanda iş bulabiliyor. İş bulabilir öğrencilerimiz. Sermaye gerekir mi sorusuna aslında ben biraz daha sona saklayarak bu cevabı vereyim. İş alanlarından bahsetmem gerekiyor oraya gitmem için. Dediğim gibi daha çok özel sektörde iş imkanına sahip bizim öğrencilerimiz veya mezunlarımız. Orada da şöyle, şimdi dış ticarete ihracat kanalıyla veya ithalat kanalıyla dış ticaret yapan her firma bir şekilde dış ticaret bilen, bu işin eğitimini almış kişilere ihtiyaç duyuyor. Bunun dereceleri farklı. Eğer firmalar yüksek hacimli bir dış ticaret yapıyorlarsa o zaman doğrudan kendi bünyelerinde işte ihracat müdürü, ithalat müdürü başta olmak üzere onlarla beraber ve onların altında çalışan uluslararası ticaret mezunu veya bu işi bilen kişiler istihdam ediyorlar. Eğer belli bir hacmin altındaysa böyle bir istihdama gerek duymayabiliyorlar. Ama yine yapmak zorunda oldukları işler var, takip etmek zorunda oldukları işler var. Bunları da dış ticaret müşavirlikleri aracılığıyla yapıyorlar. Dolayısıyla bizim mezunlarımız bir firmada dış ticaret bölümünde, dış ticaret departmanlarında iş bulabilecekleri gibi dış ticaret müşavirliklerinde de iş bulabilirler. Müşavirlik dediğimiz şey ne? Şu, şimdi dış ticaret işlemi yapabilmek için gereken prosedürler çok detaylı prosedürler ve uluslararası standartlara tabi prosedürler. Bunların tamamının yerine getirilmesi gerekiyor. Teslim şekilleri, ödeme şekilleri en bilinenler bunlardır. Pazarlamasından son teslim anına kadar pek çok prosedür var. Ve bunların hatasız yerine getirilmesi gerekiyor. Öyle ki hazırlanması gereken pek çok belge var, pek çok süreç var. Bunların herhangi birinde bir aksaklık olduğu zaman sizin malınız gümrükte kalabiliyor, şirketlerin malları. Veya getirmek istediği malları alamayabiliyor. Bunlar da çok büyük maddi zararlara neden olabiliyor. Dolayısıyla bu süreçler çok detaylı. İşte bu müşavirlik firmaları da, dış ticaret müşavirliği firmaları da bu süreçleri takip eden başka firmalar adına bu süreçleri takip eden iş yerleri. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz bu müşavirliklerde iş bulabilirler. Bunun yanında kendileri müşavirlik firması kurup kendileri bu işleri takip edebilirler. Kendi hesaplarına çalışabilirler. Bunun haricinde de yine kendi işlerini yapmak üzere e-ticaret platformlarına yönelebilirler ki çağımızda malumunuz artık teknolojinin geldiği noktada her şeyin başına bir e koysak artık herhalde çok yabancı durmayacak orada. Çok büyüyen bir e-ticaret sektörü var. Hem ülke içinde hem ülke dışında.
Buralarda e-ticaret faaliyetlerine girişebilirler. Sorduğunuz soru tam olarak burada aslında devreye giren bir soru. Sermaye ihtiyacı nedir, ne değildir, var mıdır diye. Buraya baktığımız zaman e-ticaret tarafına geçmeden önce bir cevaplayayım. E-ticaret tarafına geçmediğimiz zaman bir sermaye ihtiyacı tabii ki var. Çünkü e-ticaret tarafına geçmediysek bir ürünü alıp satma durumu olabilir. Transit ticaret yapma durumu olabilir, bir stok kullanma durumu olabilir, bir depo kiralama durumu olabilir, antrepo vesaire. Şimdi bunların bir takım maliyetleri var. Doğrudan siz üretip satıyorsanız veya alıp satıyorsanız, yurt içinde bir durak teşkil ediyorsanız eğer, bunun tabii maliyeti var. Bunun maliyeti ölçeğe göre değişen şeyler tamamen. Yani siz bugün atıyorum Yalvaç yöresinde de vardır işte elma ihracatı, yaş meyve sebze ihracatı. Sizin yaptığınız işin büyüklüğüyle doğru orantılıdır bu. Eğer çok büyük hacimlerde tonlarca, yüz tonlarca bir iş yapmaya kalkarsanız onun maliyeti çok daha farklı olacaktır. Ama çok küçük meblağlarla da dış ticaretle ilgilenmeye başlanabilir. Dediğim gibi e-ticaret kısmına geçmeden önceki sermaye miktarı size kalmış biraz. Yani yapacağınız işle alakalı. Ama e-ticaret tarafına geçtiğiniz zaman çok yüksek meblağlara ihtiyacınız olmayabilir. Çok küçük meblağlarla işler yapabilirsiniz. Örneğin bugün Türkiye'de oturarak, kendi evinizde, masanızda oturarak bilgisayar ve internet bağlantınızla tamamen atarak söyleyeceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir ürünü alıp Meksika'da bir alıcıya satma imkanınız var. Dünyanın bir ucundan, Orta Doğu'dan, Uzak Doğu'dan bir ürünü alıp Avrupa'ya satma imkanınız var. Bunları tamamen elektronik ortamda yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunu yapmak için tek ihtiyacınız olan şu an itibariyle söyleyebileceğim, işte dünyada malum çok büyük e-ticaret platformları var. Alibaba gibi, Amazon gibi. Buralardan kendinize bir dükkan açarak bu tür işleri yapabilirsiniz. Kendi başınıza ve evden yapabilirsiniz. Bunun maliyeti çok yüksek değil. Bunun temel tek maliyeti aslında o platformlarda hesap açmaya yarayacak kadar bir maliyete katlanmanız icap ediyor. Yani oralarda biliyorsunuz dükkan açmak diye bir şey var Amazon'da, Alibaba'da. Dükkan açmak diye bir şey var. Onların da üyelik kademeleri oluyor. O kademeleri göz önünde bulundurarak bütçenize hangisi uygunsa o büyüklükte, o hacme sahip bir dükkan açarak düşük bir maliyetle, yani o sitenin sizden istediği yıllık aidat neyse o kadar bir aidat vererek aslında e-ticaret işlerine yavaş yavaş da olsa başlayabilirsiniz. Yani sermaye ile ilgili herhalde cevap bu.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Gelecek olan öğrencilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şeyler var. Şöyle, önce genel bir şey söyleyeyim, sonra öğrencilerimize hitap edeyim. Dediğim gibi bu dış ticaret alanı çok geniş bir alan. Dünyada şu an herhalde şeyin başında da söylemiştim, 20 trilyon dolarlık bir hacmi var. Türkiye buradan %1 pay alıyor, 200 milyar dolar şu anki rakam. Dolayısıyla ortada çok büyük bir pasta var tabiri caizse.
Ve çok esnek bir alan. Dediğim gibi az önce örneğini verdiğim gibi yani evinizden bir ülkeden bir ülkeye ticaret yapabiliyorsunuz. Teknik olarak mümkün. Veya işte transit ticaret yapabiliyorsunuz. Bunu yapan şirketler de var. İşte A ülkesinden alıyor, Türkiye'de hiç bulundurmadan alıp direkt başka bir ülkeye gönderiyor. Dolayısıyla iş imkanları geniş bu anlamda. Öğrencilerimizin, potansiyel öğrencilerimizin ve mevcut öğrencilerimizin kendi kariyerlerini planlayabilecekleri, üzerine plan yapabilecekleri bir sektör. Burada biraz açmak istiyorum bunu. Burada hem ücretli çalışarak bir kariyer planlayabilirler. Bir ihracat, ithalat müdürü olmayı planlayabilirler. Bu herhangi bir şirkette işe girerek başlayabilir bu. Burada hangi şirketler olurla ilgili belki biraz kısa söyleyebilirim. Az önce yeterince netleştiremediysem diye. Öncelikle dediğim gibi serbest bölgelerdeki firmalara başvurabilirler. Oradan başlayabilirler. Onların yaptığı her türlü işlem dış ticaret sayılıyor. Onun haricinde İzmir gibi, Mersin gibi, İstanbul gibi, Kocaeli gibi liman kentlerinde, liman işletmelerine başvurabilirler. Oralarda bir kariyer planı kendilerine çizmeye başlayabilirler. Onun haricinde dediğim gibi yine ihracat, ithalat işiyle ucundan kıyısına uğraşan her türlü firmaya başvurabilirler. Onun haricinde dış ticaret müşavirliği firmalarına başvurabilirler ve en son olarak dediğim gibi kendi işlerini gerek e-ticaret platformlarından gerek e-ticaret olmayan fiziki koşullarla kendi işlerini kurabilirler. Burada gerçekten ciddi bir gelecek söz konusu her biri için. Eğer kendilerini geliştirirlerse, kendilerini geliştirecekleri noktada da onu belirteyim. Özellikle yabancı dil ve bilgisayar teknolojilerine hakimiyet noktasında kendilerini geliştirmeleri lazım. Biz kendi müfredatımıza elimizden geldiğince bunları ekliyoruz. Müfredatımızda bilgisayar kullanımı da var. Yabancı dili az önce detaylı söyledim. Bunlar var. Ama onun haricinde de kendilerini mümkün olduğunca geliştirmeleri onlara çok büyük artı katacaktır. Bir örnekle sonlandırayım. Daha bundan 2-3 ay önce bir tanıdığım bir e-ticaret platformu üzerinden bir iş kurmuş. Bana sorduğu şey, hocam yabancı dili çok iyi, bilgisayara çok hakim öğrenciniz var mı? Isparta'da ikamet eden mezun öğrenciniz var mı diye sordu. Ben maalesef ona var diyemedim. Çünkü dediğim gibi yeni bir bölümümüz henüz 3. sınıflarımız yeni başladı. O bu soruyu sorduğunda daha 2. sınıflarımız mezun olmamıştı. Ama piyasada aranan nitelikleri haiz olacak öğrencilerimiz. Son olarak sanıyorum bunları söyleyebilirim.
Bugünkü programımızın sonuna geldik. Sayın Mehmet Yiğit hocamıza teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.